Camilere, hayır kurumlarına veya âmeye tahallük edecek olan yerlere zekat verilmez. Ee, ama kardeşimizin de ifade ettiği üzere bu gibi kurumların ayakta kalabilmesi için, bu gibi kurumların işte vazife yapabilmeleri için elbette maddiyata ihtiyaç vardır. E, bu maddiyatı karşılayacak olan e, işte maddi imkana sahip olan kimseler de öncelikli olarak zekatlarını eritmek isterler. E, ama bu kurumlarda zekat olmaz. E, nasıl bir yol izlemeleri gerekir? E, bu noktada e, bizim fıkıh kitaplarımızda da var olan e, temlik meselesi önümüze çıkar. Tabii temlik dediğimiz zaman bunu e, çok basite alarak algılamak da doğru değil. Yani bir sembolik olarak rastgele cevher kalem bir talebeyi çağır, al bu parayı ben sana verdim, şimdi sen de bunu bana ver, ben de onu dilediğim gibi tasarruf edeyim anlamında değil. Gerçekten şuurlu, yani o hayrın sahibinin kendisi olacağı, verilen o zekatın aidiyetinin kendisine ait olduğu ve kendi hür iradesiyle hayra yöneltecek olanın da kendisi olduğunu bilen kişilerle yapmamız gerekir. Hmm. Dolayısıyla Mecmun Enhur sahibi Şeyhizade der ki, e, temlikte, yani bir insan bir camiye, bir hayır kurumuna zekat vermek istiyorsa bunu e, bir fakir vesilesiyle yapmalı ki o kişi de şuurlu olacak, gerçekten hayır sahibi olacak. Peki o hayrı o yapmış oluyor da bu konuda diğer zengin zekatını veren kimse e, o hayırdan mahrum mu oluyor? Sualdeki olduğu üzere.
Sadaka-i cariye olmuyor mu ona?
Olmuyor mu?
Evet.
Diyor ki hayır diyor. Her ikisi de niyetince sevabını alır diyor.
Hmm.
Çünkü neticede bu e, gariban olan kimse ki Mevla ona e, büyük bir imkan vermiştir. Yani zekata muhtaç olduğu halde, hayra muhtaç olduğu halde yüklü miktarlarda hayır yapabilme nimetini ona vermiş. Hmm. Bu onun açısından büyük bir nimet. Öteki kişi de e, bir hayrın oluşmasında vesile olmuş, artı farzı ifa etmiş.
Vesile.
Çünkü zekat farzdır. İmam-ı Rabbani Kuddise diyor.
Evet.
Farza nispetten nafileyi kıyas edecek olursak, okyanusa nispetle bir e, iğnenin suya daldırıp, yani okyanusa daldırıp çıkardığınız zaman üzerinde ne kadar bir rutubet varsa işte farza nispetle nafilenin konumu da ancak bu kadardır diyor.
Hmm.
Yani siz farzı icra ettiniz, büyük bir fazilet aldınız, bu hayra vesile oldunuz, elbette mükafatınız büyüktür ama diğer kişi de e, yardıma muhtaç olduğu halde yardım eden oldu.
Muvatta'da Efendimiz hadis-i şerifte zekat olarak zengine mal verilememesiyle alakalı e, masrif babında Efendimiz onu bir fakir komşusu alır. Fakir komşusu tutar onu, zengin komşusu der ki al bunu istediğin gibi sen harca. Bunun e, zekat için yeterli olduğunu Efendimiz söylemiştir. Orada fakirin alması karşı tarafın zekatını düşürür. Sonra fakir dilediğim tasarrufta bulunur. Ee, İbn Abidin gibi, Bahr-ı Raik gibi e, müteahhir fakihlerin tamamı da temlik demiş olduğumuz bir şey. Yani zekatı alıp, zekatı aldıktan sonra Başka bir kişiye veya zekatı alınan kişiye, zekatı alan kişinin işte buyurun bunu istediğiniz yerde harcayın şeklinde bu tür vakıflara, medreselere, camilere bu parayı vermesi zekatı veren açısından veya fidyeyi veren açısından herhangi bir problem teşkil etmiyordur. Burada problem olan, sıkıntı olan tek husus şudur. Zekatı veren kişi zekatı veriyorken şöyle bir şeyle beraber verecek olursa, yani bak ben bunu veriyorum, sen de bunu git benim karıma ver, sen bunu git benim anneme ver, babama ver veya çocuğuma ver şeklinde onun menfaatini kendine çevirecek olursa kitaplarımız bunun mekruh olduğunu ve caiz olmadığını söylemişlerdir. Ancak bunun dışında, ki bu İbn Abidin'de geçmektedir. Bunun dışında siz para zekatı verdiniz, fitreyi verdiniz, Hayır Hasenat Kuruluşu aldı onu kendisi fakirin vekili olarak. Sonra fakire verdi, buyur bu senin sana verilen zekat dedi. Sonrasında fakir de kuruma dedi ki ben bu parayı buyurun size veriyorum, siz bunu istediğiniz gibi kullanın dedi. Bu şekilde fakirin aldıktan sonraki tasarrufu fakire kaldığından dolayı bu zekat tahakkuk etmiş olur. Zira bu hususta Allah Resulü'nden rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimizin yanında hizmetçisi şey yaparken e, Efendimiz'e şey hizmetçisine bir et gelir. Ve et de sadaka etidir. Efendimiz der ki onu, yani sen bize bundan ikram etmeyecek misin buyurur. Orada sahabe annemiz de der ki ey Allah'ın Resulü bu sadakadır, siz de sadaka yemezsiniz buyurur. Efendimiz de şöyle der. Leki sadakatun ve liye hediyetün. Bu mal senin için sadakaydı. Sen malik oldun, senin malın oldu. Senin malın olduktan sonra sen bana onu hediye olarak ikram edebilirsin der. Yani ikram edebileceğini söyler. Yani burada temel prensip, temel kural nedir? O fakir olarak o annemiz aldı, sahabe annemiz. Onun aldıktan sonra karşı tarafın sadaka olayı bitti. Sonrasında onun mülkü olduktan sonra istediği tasarrufta bulunabilecektir. Bu vakıflara, kurslara veya camilere ki, derneklere ki yardım da bu şekildedir.